Nasr Suresi. Mekke'de nazil olan sure 3 ayettir. Zafer manasına gelen Nasr Suresi adını ilk ayetinden almaktadır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İzâ câ nasrullâhi vel feth.
Allah'ın yardım ve zaferi geldiği zaman
Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ.
ve insanların kafile kafile Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman
Fesebbih bihamdi rabbike vestagfirhu innehu kâne tevvâbâ.
Rabbine hamd ile tesbih et ve ondan af dile. Çünkü o tevvaptır, tövbeleri çok kabul eder.